Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar.
Belediye Başkanı Sayın Ahmet Öküzcüoğlu'nun çok selam var.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Onun adına geldik. Küçük bir hediye getirdik size.
Teşekkür ederiz. Siz de Ahmet Bey'e selam söyleyin. Babaannesiyim. Ee, çok mutluyum. Teşekkür ederim başkanımıza. Hizmetlerinden dolayı mutlu etti, sevindirdi. Bize de sürpriz oldu. Teşekkür ederim. Hediye için de teşekkür ederiz.
Bir imzanızı almam gerekiyor. Şöyle buyurun lütfen.
İmzama nazar değmeyelim yalnız.
Evet.
Nereye atıyorum?
Yok.